Aday basketbol dribling testine başlarken top yerde başlayacak. Eline alıp başlamayacak birinci kuralımız. Ardından devam eden kuralımız yerde bulunan start çizgisiyle ilk bir metrelik çizgi arasına dribling yapma zorunluluğu vardır. Hata yapalım şimdi bir tane. Aday başladı. Dışarı topu vurduğu anda adayın o hakkı geçersizdir. İkinci denemesi varsa ikinci hakkı devam edecektir. Yine başladık. İlk doğru yere dribling yaptı. Sol taraftan girerse devam et. Aday dribling sonrasında bir kuleden erken çıkacağı için kendine avantaj sağladığından o hakkı da geçersizdir. Şimdi geçmediğin kuleyi devir. Topla. Top çarpsın. Efendim? Başla. Aday driblingle kuleler geçerken geçmediği kuleyi devir, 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 devirdi. Top veya vücudunun herhangi bir parçası o hakkı da geçersizdir. Şimdi sağ turnikeye atıyorsun. Girmedi, girmeyen topu tamamlıyorsun. İkincisi girsin. Aday doğru bir şekilde çembere kadar geldi. Sağ turnikesini attı. İlk atışı kaçtı. Hemen aynı topu alıp kaldığı yerden teste devam etmesi gerekiyor ve devam ettim. Sol turnikeye geldim. Eğer sol turnikeyi direkt çembere sol elle doğru kurallarla atmazsa, panyalı atış yaparsa tekrar kuleden gelir misin? Panyalı sol turnike at. Panyalı sol sağ cama önden değil yandan. O geçerli, direkt geliyor çünkü. Evet. Açıldı. Sol sağ cama çarptırıp sol turnike atarsa bu hakkı da geçersiz sayılacaktır. Bir diğer kural, daha baştan başlayalım. Gel. Slalom yaptı. Turnike atışı geçerli. Peşinden sol turnikeye attı. İki numaraya gelmeden üç numaraya gidersen bu hakkı da geçersiz. Önce iki numara, sonra üç numara. Bu topu bırakalım şimdi. iki numaradan başarılı atışını yap. üç numaradan başarılı atışını yap. üç başarılı olduktan sonra topu ileri. Aday iki numaraya attı. üç nolu atışı attı. Fotoseli top elindeyken vücuduyla kesmedi. Topu attın, topu attın, topu attın, geçtin. Bu hakkı adayın geçersiz olur. Şimdi doğrusunu yapalım. En son üç numarayı at, isabetli olsun. Topa sarılıp topla beraber aday fotoselden geçerek testi tamamlaması gerekmektedir. Bütün adaylara şimdiden başarılar dilerim.